Ve arkadaşlar üzüm çekirdeği yağı bile var.
173.
Yine diyorum bakın kan dolaşımı için aynı zamanda sağlıklı bir kalp için, cinsellik için, varis için, saç için, yani üzüm çekirdeği anti-aging ve çok iyi.
Bu hormon. Все гормон есть, о дизайн. Bu vitamin. Все enerji. Bunda много есть. Сюда много есть. Да. Bunda все трава, экстракт есть. Женщина гормон.
Yağı da var gördüğünüz gibi.
Гормон. Хорошо.
Abicim şey nerede?
Bu da хорошо.
Kendir yağı nerede?
Спорный очень хорошо.
Bir de kendir yağı. Ha. Aha, aha, aha.
170.
Bak kendir yağı dedim ya. Bakın kenevir değil, kendir.
O сколько Да.
Omega 3 deposu, K hastalığın için 10 numara.
Мужчина другой, любой. Сколько? Burada yazıyor zaten сколько.
Bu müthiş tiroid hastaları için ve metabolizma için.
60 капсул. Можно одна, можно два.
Evet, işte böyle bir aktar bulacaksınız güvenebileceğiniz. Bir de arkadaşlar benim tahinim nerede?
Еще
Ha. Arkadaşlar bir de 10 numara tahinimi sıktırdım. Gözümün önünde yapıyor. Muhteşem. Yani neden bunları diyorum? Arkadaşlar böyle yaşayın. Anlatabiliyor muyum? Yani gidip süpermarketlerde işiniz olmasın. Böyle yerlere gelin veya işte İstanbul'da da bulun öyle bir yer güvenebileceğiniz.
лаванда гидролат.
Ha burada arkadaşlar bunu da tavsiye ederim. Kırmızı ginseng, kırmızı Kore ginseng muhteşem.
Гидролат, гидролат. У нас 100, 120. Роза, да. Bak.
O da aynı dediğim şeyler için geçerli. Kür olarak hep 3 ay kullanınız. Ben burada hiçbir firmanın veya bir şeyin reklamını yapmıyorum bilginize.
Закрой, закрой, глаза.
Sadece Belgin Hanım nereden bulabiliriz, ne yapabiliriz diye bunu atıyorum. Siz kendiniz firmanızı veya işte aktörünüzü veya her neyse internetten bulun, seçin.
Tabii, tabii.
Miligram çok önemli.
Масло var 120.
Miligram sayısı. Yani bana danışabilirsiniz. Belgin Hanım böyle bir şey buldum ama alayım mı?
O чисто. Мало.
Kaç miligram vesaire olayında bana danışabilirsiniz.
Сейчас
Hoşça kalın.
50 лет.